Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 7 Ocak 2023 Cumartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Detay olarak aktarımımızı sizlere gerçekleştirelim. Çılgın sayısal lotodaki tahlili numaralarımız ekranda da gözükmekte. 21, 45, 51, 58, 63, 87, Joker 15, Süper sayımız 44. Bunlar bizim çılgın sayısal lotodaki şanslı numaralarımız. Eğer bu şanslı numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz bildiğiniz sayı büyüklüğünün ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda 4 liradır. Hem Milli Piyango bayilerinden hem de Milli Piyango'nun internet sitesi uygulaması üstüne oynayabilirsiniz. Kazandığınız ikramiyeleri de yine millipiyangoonline.com üzerinden öğrenebilir. Yani kaç ikramiye kazandığınızı ve tahsilini de yine buraları kullanabilirsiniz. Çılgın sayısal loto büyük ikramiye bazında en yüksek ikramiye veren şans oyunudur. Yarın saat 20'de şans topu, 21.30'da Süper Loto, pazartesi günü saat 20'de 10 numara, 21.30'da ise tekrardan çılgın sayısal loto sonucuyla karşınızda olacağız. Tabi çılgın sayısal lotoda en çok çıkan sayıları, en az çıkan sayıları, tutturma püf noktaları ve kolon tahminlerini yine YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz, takip edebilirsiniz. Bu videomuzda 7 Ocak 2023 Cumartesi gününün çılgın sayısal lotodaki tahlil numaralarına bakmış olduk. Umarım istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.